Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün uzun zamandan beri video çekmediğimiz Notion hakkında video yapacağız. Ee, bu video Notion'un mobil kullanımı hakkında olacak arkadaşlar. Hemen başlayabiliriz. Evet, uygulamaya giriyoruz arkadaşlar. Öncelikle ben sol sekmeyi incelemek istiyorum. Sol sekmeye baktığımızda gördüğünüz gibi üstte maillerimiz yazıyor. Eğer şuraya basarsak bizde olan diğer hesapları da görebiliriz arkadaşlar. Buraya şu an basmıyorum. Şuradan Add a Page diyerek yine bir sayfa ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Notion uygulamasında arkadaşlar şuradan bakarsak e, sanırım Türkçe dil seçeneği yoktu arkadaşlar. O yüzden İngilizce kullanmamız gerekli. Buradan arkadaşlar şifreyi ayarlayabiliyoruz. Yine buradan bildirimlerle ilgili kısımlar var arkadaşlar. Burada kendimize göre seçebiliriz. Buradan arkadaşlar görünüşü ayarlıyoruz. Dark da yapabiliyoruz ama ben şu an sizin için daha iyi bir görünüm için light yapacağım. Burada işte destek ulaşımı, yani support access diye geçen, burada işte Notion sizin hesabınıza e, ulaşıyor ve burada bazı problemler varsa bunları işte optimize etmek için kullanıyor diyebiliriz. Burada Start Week on Monday diyor, yani güne pazardan başla. Bunu isterseniz eğer takvim kullanırsanız burada aktivite, yani aktive edebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen size bağlı. Ben aktive ediyorum. Burada arkadaşlar trash kısmı var. Yani önceden sildiğimiz sayfalara arkadaşlar burada ulaşabiliriz tekrardan. Şöyle baktığımızda arkadaşlar burada tüm şarkıları, e, tüm orada yani şarkılarla İngilizce de yapmıştık biz arkadaşlar. Kelime öğrenme, yani burada hepsini açıkçası görebiliyoruz. Yine filtreleyebiliyor, filtreleyebiliyoruz şuradan arkadaşlar. Burada help ve feedback kısmı var. Ee, şu şekilde yapalım arkadaşlar. Mesela şu kısma bakalım. Bu kısımda arkadaşlar eğer biz bir işlem yaptıysak undo ya redo yapabiliyoruz. Yani geri al veya tekrar ileri al gibi silebiliyoruz bu sayfayı. Favorilere ekleyebiliyoruz. Duplike edebiliyoruz ve linkini kopyalayabiliyoruz. Bir yere atabiliyoruz. Ya da şuradan move to ile taşıyabiliyoruz. Mesela move to ile şunun içine taşıyalım. Evet, ya bloklar hiç e, cannot be moved inside of themselves. Evet, bloklar onun içine taşınmaz diyor. Tamam. Şu şekilde arkadaşlar dediğim gibi yani buradan e, mesela gelelim, silelim. Şuraya gelelim arkadaşlar. Şimdi şuradan arkadaşlar artı kısmından buradan yine ekleyebileceğimiz şeyleri ekleyebiliyoruz. Normal web versiyonundaki gibi şurada basic, basic blocks gözüküyor arkadaşlar. Aşağı doğru iniyoruz. Database'ler.
Media, Embed kısmı. Yani e, webde nasılsa arkadaşlar burada da tamamen öyle. Tabi burada ben hepsini göstermeyeceğim. Bunları ben e, Notion'un genel kullanımı videosunda göstermiştim. Ama tabi genel olarak sizle bakacağız arkadaşlar. E, şurada arkadaşlar mesela gelelim. Bir sayfa açalım yine burada. Sayfa bir olsun. Şimdi bir de arkadaşlar şu kısma bakmak istiyorum ben. Şuraya baktığımızda yine burada undo, redo, işte sayfayı kilitle var mesela. Buradan yazı tipini değiştirebiliyoruz mesela. Yine favorilere ekle. Mesela favorilere ekleyelim arkadaşlar. Şuraya geliyorum. Gördüğünüz gibi bu sayfa mesela bunun içinde olmasına rağmen yine burada favorilerde gözüktü. Favorileri de bu şekilde kullanabiliriz. Yine buradan sayfa geçmişi. Tabi bunu Personal Pro alanlar kullanılabiliyor. Yani sayfada geçmişte neler yaptınız buna bakabiliyorsunuz. E, ve burada geçmiş silinmiş sayfaları göster. Ve şurada sil, yine bunu taşı ve şurada export kısmı var arkadaşlar. Mesela şuradan gelip P D F seçip arkadaşlar export diyerek bu sayfayı mesela P D F olarak dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Bu da güzel bir özelliği Notion'ın. Şurada yine paylaşma seçenekleri var. Mesela siz bu Notion'dan web sitesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer share to web derseniz arkadaşlar ve şu Search Engine, Search Engine Indexing'e basarsanız ve eğer Personal Pro kullanıyorsanız arkadaşlar e, bu siteniz indekslenebilir ve sizin bir Notion üzerinde aslında Medium gibi aslında bir web siteniz olmuş olur. Veya benim mesela e, bazı videoların altında paylaştığım gibi ben şöyle yapıyorum mesela. Buraya geliyorum, copy diyorum. Editing ve yoruma izin vermiyorum ama duplike etmeye izin ver diyorum ve bu şekilde sizler kullanabiliyorsunuz. İsterseniz tabi burada arkadaşlarınıza falan da şu kısımdan davet edip atabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi şöyle basalım. Burada yine artı kısmında arkadaşlar neler ekleyebileceğimize genel olarak bakmıştık. Bulleted yazalım. Şöyle bulleted. Şöyle yapalım. Burada yine turn into kısmında yine böyle az önceki gibi gösterdiği kısımları gösteriyor. Ama burada biraz daha pratik olan, yani mesela şuraya geldiğimde yani benim burada şunları genelde kullanmam yani pratik olarak. Bu turn into kısmında biraz daha pratik olarak gösteriyor. Gördüğünüz gibi orayı mesela dönüştürdüm şimdi. Şurada etli kısmına gelirseniz arkadaşlar, yani burada bir hatırlatma kurabilirsiniz. Veya bir sayfayı mesela bağlayabilirsiniz, örnek veriyorum. Veya buraya bir arkadaştan bahsedebilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben geleyim şöyle yapayım.
Şuradan arkadaşlar şöyle gelip yine üstüne basarak işte burada yine seçenekleri ayarlayabilirsiniz. Yine burada diğer videolarımda bunları ayarlamaları göstermiştim. Bu videoda sadece genel olarak göstereceğim. İşte burada remind kısmı var. İşte bir saat önce falan hatırlat. Eğer şurada zamanı da kullanıyorsanız tabi. Buradan yine günü falan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Yine eğer bu tek bir anlı olay değilse şuraya end date de ekleyerek arkadaşlar bitiş ve başlangıç tarihini yazabilirsiniz. Şuradan clear ile temizleyebilirsiniz. Buradan da arkadaşlar yine time zone seçebilirsiniz. Türkiye mesela artı üç, U T C artı üç kullanıyor. Buradan yine kendinize göre arkadaşlar seçim yapabilirsiniz. Şuradan arkadaşlar buraya yorum bırakabilirsiniz. Yani daha sonra hatırlamak için. Şöyle yapalım. Şöyle yine gelelim. Yine burada resim ekleyebilirsiniz arkadaşlar şurasıyla. Yine burası silme ve yine burası klavye ile ilişkili bir kısım. Şöyle yapalım. Klavyeyi alıyor. Şimdi arkadaşlar şuraya basarak genel bir arama yapabilirsiniz. Yani burada en ufak yazdığınız şeylerde dahil Notion bunu fark edebilecektir. Şurada arkadaşlar burası bildirimler sekmesi. Burada bildirimlere bakabilirsiniz. Şurada da arkadaşlar buna bastığınızda size direkt yeni bir sayfa oluşturuyor. Şurada arkadaşlar Choose a Template geliyor. Yeni bir sayfa açtığımızda basalım arkadaşlar. Burada işte önceden hazır olan template'leri arkadaşlar biz kullanabiliyoruz. Yine burada direkt database kullanmaya da başlayabiliyoruz. Database arkadaşlar, ben bunları database'leri arkadaşlar farklı farklı hepsini birer videoda anlattım. Ama tabii mobil için anlatmadım ama mobil için kullanımı hemen hemen benzer. Ki Notion'u mobil için kullanıyorsanız arkadaşlar ben web için kullandığınızda düşünüyorum. Çünkü ya bazı webde yapabildiğiniz şeyleri mobilde yapamayabiliyorsunuz. O yüzden evet mobilde kullanmanızı tavsiye ederim ama ana olarak webde kullanmanızı tavsiye ederim tabii ki. Ama tabii mobilde size destekli olacaktır. Yine bunların kullanımına o videolardan bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada mesela bir tane seçelim. Burada arkadaşlar inceleyebiliyoruz mesela. Şuradan use dedik mi? Şimdi bunu bizim çalışma alanımıza arkadaşlar ekleyecek. Orada bakabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekledi. Tabii biz bunları gelip yine kendimize göre arkadaşlar ayarlama yapabiliriz. Mesela şöyle seçelim. Burayı arkadaşlar silebiliriz veya arkaya herhangi bir şeyler ekleyebiliriz. Şurada description kısmı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu gizle ve göster yapabiliriz. Burada mesela sayfalara girebiliriz. Tabii bunların hepsini kendimiz de oluşturabiliriz. Bunları nasıl oluşturabileceğinizi gösterdim. Bu videodaki amacım Notion'ın mobil kullanımına, mobil kullanımı hakkında açıkçası genel bir e, fikir vermek arkadaşlar sizlere.
Genel olarak arkadaşlar yani bu şekilde diyebilirim. İşte burada ikon kısmına kendiniz resim yükleyebilirsiniz. Veya arkadaşlar internette aldığınız bir resmin linkini buraya yapıştırıp direkt burada kullanabilirsiniz arkadaşlar. Genel arkadaşlar yani kullanım, değinmediğim bir şey kaldı mı bakıyorum. Şöyle. Evet, burada mesela color kısmı var. Şöyle yapalım mesela. Gördüğünüz gibi ya burada renkleri ayarlama yapabiliyorsunuz. Veya burada turn into diyor mesela. Burada bu mesela sayfa yapısında bir şey. Bunu gelip mesela başka bir şeye dönüştürebiliyorsunuz. Mesela bulleted yapalım. Gördüğünüz gibi sayfa birin içinde mesela şunlar vardı. Ben bunu sayfa değil de bulleted yaptığım zaman içindekiler hemen bunun altına geldi arkadaşlar. Notion'un mobil olarak arkadaşlar genel kullanımı, genel bakışı bu şekilde. Video umarım arkadaşlar sizlere faydalı olmuştur. Eğer sorunuz var da sorunuz varsa arkadaşlar yine bu videonun altına bırakabilirsiniz. Ee, veyahut da yine aşağıya linkini bırakacağım. Telegram grubuna katılabilirsiniz. Anki Türkiye isimli Telegram grubu. Ama tabi sadece Anki ile de sınırlı değil. Notion hakkında da veya genel başka konular hakkında da sohbet edebiliriz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.